Yine bizimki korkusuna doğru yavaş yavaş yaklaşıyor. Hayatında her zaman cesur, bir o kadar da korkak. Biliyor musunuz, cesur insanlar aslında korkak insanlardır. Cesur demek korkusuz demek değildir. Cesur, korktuğu halde umudu olan, yapma arzusuyla, alma arzusuyla içindeki o güdüyü öldürmeyen ve kendisini teşvik eden, korkuyorum, bak bunu apaçık söyler. Cesur insanlar korktuğunu söylerler. Cesur insanlar ben korkmuyorum, ben korkusuzum demez. Der ki korkuyorum ama yine de yapmak istiyorum. Çünkü cesur insanların aslında en çok sevdiği şey nedir biliyor musun? Korktuğu halde o korkunun üzerine giderkenki yaşadığı heyecan. Heyecanı çok seviyor. Çünkü o heyecan cesaretini daha çok güdülüyor. Bak. Cesur demek korkusuz demek değil. Cesur demek korktuğu halde korkusunu söyleyen, korkusunu asla bastırmayan, korktuğu halde yapan demek. Karşınızda haylaz, cesur ve bir o kadar da meraklı Tony. Siz siz olun. Korkunuzu gizlemeyin. Korktuğunuzu kendinize söyleyin, kendinizle konuşun ve deyin ki korkuyorum. Evet korkuyorum. Fakat korktuğum halde yapmak istiyorum. Korktuğum halde o istediğimi almak istiyorum. Korktuğum halde ona sahip olmak istiyorum deyin ve harekete geçin. Bir adımı atın ileriye. Yapmanız gereken en ufacık o küçük adımı atın. Zihin ilk önce sana şunu diyecek. Hayır yapma, dur. Çok kötü. Bak korktuğun şu var, başına şu gelecek, bu gelecek diyerek de varsayım yapacak. Zihne şunu söyleyin. Belki haklı olabilirsin. Evet korkuyorum. Ama onu yine de yapmak istiyorum. Almak istiyorum. Onun <clears throat> tadına varmak istiyorum. Sen bir zihinsin. Geleceği göremezsin. Sadece tahmin edebilirsin. Ya yanılıyorsan?